Recordamos con orgullos, con, con orgullo los hitos históricos.
Bolivya Devlet Başkanı Luis Arce, iki bin kişiye yakın kişiden oluşan silahlı grubun üç kışlayı ele geçirerek askerleri rehin aldığını duyurdu. Sosyal medya platformu X'ten yapılan açıklamada Arce, eski devlet başkanı Evo Morales'e bağlı silahlı sempatizanların Cochabamba kentindeki üç kışlaya baskın düzenlediklerini belirtti. Olayı vatana ihanet olarak nitelendiren Arce, Evo Morales sempatizanı silahlı grupların Cochabamba'daki üç askeri birliğe saldırdığını Bolivya halkına ve uluslararası topluma bildirmek istiyorum. Askerlerin ve ailelerinin rehin alınmasını şiddetle kınıyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun askeri kışlalara saldırılması vatana ihanet suçudur ifadelerini kullandı. Kışlalara yönelik bu saldırının Bolivya halkına hakaret olduğunu kaydeden Arce, kent genelindeki yol kapatma eylemlerini de kınadı. Askerlerden biri video paylaşarak yaklaşık iki bin Morales destekçisi tarafından rehin alındıklarını bildirdi. Videoda Devlet Başkanı Arce'ye seslenen asker, "Suyumuzu ve elektriğimizi kestiler, bizi rehin aldılar, hızlı bir çözüm talep ediyoruz. Abluka noktalarına müdahale etmeyin çünkü hayatlarımız tehlikeye girebilir, ailelerimiz var." dedi.